Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni yayındayız.
Hoş bulduk, merhaba.
<laughs>
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Hoş geldiniz. Yeni, yeni yayındayız. Sanki haberiniz yokmuş gibi söyledim ama hani yine de <laughs>
Hmm. Bize söylermiş gibi kayda yeni geldiniz.
Olsun.
Yani haberiniz olsun artık ona göre konuşun dermiş gibi.
Aynen, haberiniz olsun anlamında bir giriş yaptık. Evet arkadaşlar, bu haftaki filmimiz İran'dan geliyor. Asgar Farhadi'nin yazıp yönettiği Kahraman. Hem Farsça'da da aynı şekilde, Türkçe'de de aynı şekilde, İngilizce'de de aynı şekilde aynı isme sahip. iki bin yirmi bir yapımı, iki saatlik bir süreye sahip bir dram filmi diyebiliriz. Konusunu hemen şöyle anlatayım. E, borçları yüzünden hapse düşen bir adamın iki günlük izinde bir çanta bulması ya da iki günlük izinde o çantayı teslim etmesi, borçlarını ödemesi arasındaki kararsızlığından sonra bir şekilde teslim edip sonra bu tesliminden sonra, çünkü içinde on yedi adet altın buluyor. Tesliminden sonra bunu çok büyük bir olay haline gelmesi. Sonra aslında bu teslimi yaparken adamın neler düşündüğü, neler tasarladığı ya da hangi gayelerle bunu yaptığı. Sonra alacaklısının mesela baskısı gibi bir durum söz konusu. Aslında nasıl bir, e, ilişkileri var gibi böyle biraz girift gibi gözüken, böyle deştikçe altından başka şeyler çıkan bir senaryoya sahip. Genel itibariyle böyle bir yapısı var. Ben çok daha uzatmadan sözü sizlere bırakayım. Bu filmden ne anladık, ne hissettik konuşalım bakalım.
Şimdi şöyle ben direkt şeyle giriş yapmak istiyorum da filmin açılış sahnesini ben biraz böyle Petra gibi Ürdün hani orası hissettim ama hani orası biraz daha kapalı bir alan. Duvarlar falan şeydi ya böyle süslemeli. Araştırdım. Nakşi Rüstem denen bir bölgeymiş. Bu da Persepolis'ten on iki kilometre kuzeybatıda bulunan bir arkeolojik siteymiş. Ahameniş krallarının mezarları burada bulunuyormuş. Filmin başlangıcı öyle. İsim olarak düşünürsek filmin başrolleri Rahim'di ya. Rahim zaten böyle zaten Rahman ve Rahim Allah'ın isminden de şey yapıyoruz ya. Böyle bağışlayan, esirgeyen gibisinden. Hani adamın böyle bir merhamet duygusuyla alakalı bir isim çağdaştırmış.
Merhamet de var.
Diğeri de Behram'dı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. O da o bölgede bulunan krallardan biriymiş. Kralların isimlerinden biriymiş. Ee, ismi de o bölgede işte o Nakşi Rüstem denilen bölgede geçiyormuş ismi, daha sonra orada yazılıymış.
Aynen Behram.
Böyle bir atıf var. Bir de üstüne başlangıçta mesela böyle bol merdivenli bir yukarı çıkış şeyi vardı ya, sanki ben böyle Stairway to Heaven, yani cennete bir merdiven gibi bir tabir vardır. Sanki adam yükseliyormuş gibi. Zaten filmin adı da Hero ya, kahraman, ki filmin tam şey title'ı o anda çıkıyor, başlığı böyle hani yükselme anında. Hani ona bir atıf olduğunu düşünüyorum ve zaten mesela bu Rüstem denen şeyde isim, hani bu bölgenin ismi de İran e, mitolojisinden gelen bir kahramanın ismiymiş. Yani filmin aç- açılışını bayağı böyle bağlantılı bir kurmuş. Onu anlatarak başlayayım. Sonra sözü size bırakayım.
Bu filmle alakalı bir intihal muhabbeti var. Bunu bir bilgi olarak başta söyleyeyim. İtham var, iddia var. Bir üniversite öğrencisinin yazmış olduğu bir belgeselden hani kopyalanmış olacağına dair. Yönetmen de bunun bir e, bu bağlamda intihal olmadığını, bir konuşmadan doğduğunu, evet yani üniversite öğrencileriyle miydi tam hatırlamıyorum ama bir konuşmasından doğduğunu, bu şekilde çekildiğini söylediğini görmüştüm, okumuştum. Bunu da belirtmiş olalım. Hikayesiyle çok orijinal bir film ve ben açıkçası yine bir İran filmiyle karşı karşıyayız mottosunu gördüm. Yani hakikaten As- Asgar Farhadi klasik İran filmleri tandansında yine orijinal bir film ortaya koymuş. İşte gerek duygu durumlarıyla gerek içinden çıkılmaz dünya dertleriyle sürekli insanı geren, ümit arayışında olup lakin hiçbir zaman böyle rahata er, eremeyen bir süreç yaşadık filmi izlerken. Bunu genel itibariyle belirtmiş olayım. Yani klasik bir e, kaliteli İran filmiyle, yani tabii seven için öyle söyleyelim. Çünkü herkese hitap etmeyebiliyor bu film çeşidi. Karşı karşıyaydık. E, bunu başarılı bir şekilde sunmuş diye düşünüyorum yönetmen.
Abi bu Asgar Farhadi bize bunu niye yapıyor ya? Yani gerçekten adamın e, filmleri böyle dram üstüne dram, kompleks, böyle girift bir yapısı oluyor. Ya tek katmanlı bir dram da değil abi, böyle gerçekten üç beş koldan dram <laughs> veriyor adam bize sürekli. Yani bunu zaten A Separation önermiştik hani bir tane listemizde. Onun dışında About Ellie'de de gördük. Ya bunda da yine aynı yapıyı kullanmış. Ya dediğin gibi yani bu filmin bir Asgar Farhadi filmi olduğunu biraz böyle hissedersin diyeyim. Yani bir sana şey yaptırır, fark ettirir kendini. Ki zaten Cannes'da da ödül aldı. Bayağı da ayakta beş dakika falan alkışlanmış diye duydum. Çok sağlam bir film bence de, o konuda katılıyorum.
The Salesman olması lazım. Satıcı filminde de mesela onun bu tipik özelliklerini görüyorduk. Yine sürekli içinden çıkılmaz şekilde bir e, girift durum var. İnsanları geriyor. Açıklığa kavuşması gereken bir muamma var. Araştırıyorlar fakat bulunamıyor. E, bu şekilde devam ediyor. Aslında hayatı çoğu kişi belki de bu şekilde yaşıyor. E, ama İran sinemasının gerçekleri, hayatın acısını bu, bu kadar hani e, insanların gözüne vurması kendi hani dili olmuş şekilde diye belki değerlendirebiliriz. Bu filmde genel itibariyle bunu görüyoruz ama tabii belki bir alt okumayla hani umudunu yitirme manası da veriliyor olabilir. Çünkü bizim hikayedeki kahramanımız sürekli bir şeylerin ümidi peşinde, biraz safi bir yaklaşımı var. Ya çözülecek edilecek gibi falan böyle bir e, safi mütebessim hali var. Bilmiyorum hani onu görmüşsünüzdür izlerken diye tahmin ediyorum. Umudunu kaybetme mesajı mı veriyor acaba ya da umudunu ararken hayat geçip giden zamandır mı demeye çalışıyor. Filmde böyle bir hengame var tabiri caizse. Siz böyle ümit ederken yaşadık, yaşadığınız acılar, yaşadıklarınız hayattır falan gibi bir motto aldım ben açıkçası filmden, onu söyleyeyim.
Ben o mottodan ziyade daha çok e, hiçbir iyi niyetin altında saf bir iyilik ya da hiçbir kötülüğün altında saf bir kötülük yoktur gibi anladım genel anlamda. Hani altını deşsek muhtemelen çok farklı şeyler çıkar gibi genel itibariyle tüm karakterleri hesaba kattığımız böyle bir anlam sezdim. Yani yapılan bütün iyiliklerin altında da ufak da olsa böyle bir pürüz çıkıyor illa. Yani saf niyetle hiçbir şey yapılmıyor. Ya da kötü zannettiğimiz kişilerin aslında E, o duruşlarına sebebiyetin e, nereden kaynaklandığını falan bir deşsek, o duruşa neyin sebep olduğunu bir öğrensek aslında aynı şekilde bakmayacağımızı hissettim ben. Yani alacaklı verecekli arasındaki çatışma da bunu vermiş. Hani siyah beyaz değil aslında hiçbir şey izlenimi edindim. Yani umuda dair hiçbir şey e, hissetmemiştim ben ama o da farklı bir bakış açısı olmuş. Zaten filmin son karesinde bir yanda hapishane karanlığı vardı, bir yanda hapishanenin çıkış kapısı vardı. İkisi aynı andaydı. O anlamda belki ufak bir mesaj vermiş de olabilir tabii.
Ben o konuda şey ya Alacaklıyı bence bayağı haklı buldum. Özellikle bir ara yaptığı bir konuşma vardı. Yani adam yapması gereken şeyi yaptı diye niye bu kadar şey yapıyor? Hani ben burada mağdur olan tarafım. Gerçekten mesela şeyi de o konuda bir toplumsal gösteriydi yani. Toplum algısının ve insanların tepkisinin olaya bakış açılarının ne kadar değiştiğini ve dediğin gibi birkaç bilgi kırıntısıyla bir anda yüz seksen derece birbirine zıt fikirlere çok kolaylıkla dönebilip değiştirebildi. Yani bu da toplumun ne kadar böyle manipüle edilebilir olduğunu da gösteriyordu film bence. Ee, ama o konuda dediğin haklı. Hiçbir şey öyle tam böyle siyah beyaz olmuyor. Bunu hep diyoruz ya mesela filmlerde zaten bence güzel filmleri, iyi başarılı filmler özellikle top, toplumsal alanda e, bu verdiği grilik zaten şey yapıyor. Gerçek hayatta da öyle ya. Hiçbir şey ne net iyidir ne net kötüdür. Artısı eksisi vardır. Sen kendine göre bir şeyler seçmeye çalışırsın. O yönden bu da güzeldi ki hani bahsettiğim gibi ya adam da suçsuz. Hani gerçekten de iyilik yapmaya çalıştı. Hani en azından bize anlatılan. Ama ona rağmen de tersten de hani onun gördüğü muamele kandırmaya çalışıyor muamelesi görmesi falan o da kötüydü. Ama diğeri de kendi de mağdurdu. Adam parasını almak istiyordu sadece. O yönden böyle çok güzel dilemmalar yaratmış. Ben filmi o konuda çok beğendim.
Aslında demiş olduğun şey noktası önemli. Alacaklının aslında adam, yani mağduriyet içerisinde olan kişi olması, diğer adamın parasını ödemediği müddetçe hani cezasını çekmesini istemesi çünkü kendisinin kandırılmış olması durumu. Bunun aslında gerçeklik olması fakat biz ana karakter nazarında baktığımız için içeride olması sebebiyle mağduriyetini düşünüyor gibi olmamız ama işte iyi olmak kolaydır, adil olmak zordur meselesini aslında izlerken insanlar da bu anlamda düşünebilir. Adil olanı gerçekleştiriyor fakat bunu bize algı nasıl sunuyor? Onu bir değerlendirmek lazım. Gözlü Bey bir şey diyecekti herhalde.
Evet, ben de şimdi baştan film sürecini düşündüğümde şöyle bir izlenim oluşuyor. Şimdi hapisten iki günlüğüne çıkmış bir adam görüyorsun. Diyorsun ki hapse niye düştü bu adam? Kötü bir karakter mi izleyeceğiz? Sonra ödeyemediği paradan ötürü hapse düştüğünü anlıyorsun. Ya bu, bu yüzden de hapse düşülmez arkadaş diye hissediyorsun. Sonra ortada bir altın mevzusu dönüyor. E, altının borca yetmeyeceği anlaşılınca iade ediyor. Ben yapamam diyor. Hani vicdani bir durum hissediyorsun ama çok da temiz bir vicdan değil falan. Sonra adama tekrar açıyorsun. Sonra alacaklı işin içine giriyor. Ulan ne kadar da kötü adamı karşısında böyle sert bir şekilde duruyor. Biraz yumuşasa falan. Sonra olay açılınca bu sefer adama hak veriyorsun. Çünkü borcunu bir türlü alamamış. Kızının çeyizini dahi satmış. Hatta keklik senin dediğin gibi yapması gereken şey bu. Neden bunu bu kadar büyüttünüz, bu adamı kahraman yaptınız sitemi var. Hani dediğiniz gibi böyle gittikçe açılan, farklılaşan, karakterlere bakışımızı sürekli sürekli değiştiren bir e, yapı çizmiş. Mesela hapishane müdürleri de herkese olayın e, başında Rahim'e müthiş davranırken olayın sonlarına doğru artık Rahim'in çıkışındaki kapı çarpışına bile artık tepki gösterir hale geliyorlar falan. Değiştiriyor karakterlere bakışı falan. Bu açıdan gittikçe büyüyen bir kurgu seyrediyoruz aslında. Bu anlamda da çok hoş bir seyir keyfi diyeyim senin tabirinde Bıyıklı yaratmış diyebilirim.
Bir de burada da ana işlenen şeylerden biri. Abi yalan yalan doğuruyor ya. Hani dürüstlüğün ya zor evet. Hani adam dürüst olmaya çalıştı. Gerçekten film bizi bunu verdi yani. Söyledi dedi ben bulmadım dedi. İşte şey bul dedi falan böyle üç beş hafif dürtmeyle böyle hani bilerek veya kötü niyetli değil. üç beş gizlenen şeyler artık bir yerden sonra çok saçma bir yere götürdü. Herkesi yalan söylemek zorunda bıraktı. Yani o farklı söylüyor, farklı hikaye anlatıyor. Gerçekten ortada hani bir kötü niyet var mı? Kesinlikle yok. Ama bir yerden sonra dürüstlüğün tamamen kaybolduğu, o bahsettiğimiz griliği tamamen artık ortaya çıkaran. Adamlar iyi miydi, kötü müydü cevabını veremeyeceğiniz bir şey. Gerçekten kötü niyet yok ama yaptıkları yanlış. Öyle düşününce işte şey de kurabiliyorsunuz, bağ da kurabiliyorsunuz. Hani hepimiz yaşıyoruz bunu. Yani istediğimiz kadar şey olalım. Hani bunu Yalanın İcadı filminde de şey yapıyoruz. Yani her doğruyu her yerde söyleyemiyorsunuz. Yani üstü kapalı öyle ya da böyle hayatınızın bir parçasında ya da hayatımızın genelinde bir şekilde bir yalan, ya kendimize yalan ya topluma yalan ya yakınımıza bir yalan söyleniyor. Ama bunun hani nasıl bir yargılanması gerektiği bu filmde güzel incelenmiş.
Bir de İran'ın bu kadın erkek ilişkileri konusunda da <laughs> öyle izlenimler edinmiş gibi hissettim kendimde. Hani işte sevdiği kadını anlatacak hanımım diyor mesela. Hanımım derken öyle hanımım değil, işte çıkınca evleneceğiz. O hani neydi orada, kötülük de mi yapıyorsun? Bir şey diyordu orada hapishane e, görevlisi.
Gönül mü eğlendiriyorsun gidiyordu sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, yani öyle şeyler söylüyor falan. Hani o anlamda da böyle çok çok ufak şeyler vardı mesela. Ee, toplumsal yapıyı da tabii bozmadan, dışına çıkmadan güzel bir şekilde anlatmış diye düşünüyorum.
Yani İran kültürünü, o toplum yapısını, sosyal çevreyi zaten güzel yansıtıyorlar İran filmlerinde diye düşünüyorum. Özellikle son zamanlarda yine mesela gündemde olan Mahsa Amini meselelerini falan gördüğümüz zaman kadınların dışarıda örtünmesi hadiseleri, kadın erkek ilişkilerin bulunması. Gerçi filmde erkek hapishanesinde kadın görevlinin çalışması falan şaşırttı beni. Ben biraz daha bu noktada rigid olacaklarını bekliyordum ama İran toplumunun mevcut durumdaki toplum yaşantısını güzel bir şekilde resmediyorlar diye düşünüyorum İran filmlerinde ki Asgar Farhadi de bu anlamda gerçekten bu kültürü gerçekçiliğiyle güzel yansıtan bir yönetmen diye düşünüyorum.
Yani sanırım çok konuşacağımız bir şey kalmadı mı? Biraz hızlı gittik e, film konuşurken.
Ya konuşacağımız bir şeyden değil ama o dediğiniz gibi şu an böyle İran'da bu kadar karmaşık olması ve bizim İran filmi <laughs> arkadaşlar ayarlanmış bir şey değil. <laughs> Biz böyle küresel şeylerin gücü değiliz.
Aynen.
<laughs> Bilgimiz yok, haberiniz olsun, onu söyleyelim yani.
Öyle küresel güç olsaydık birazcık para alırdık herhalde falan diye.
Yani Simpsonlar bunu önceden öngördü falan, öyle bir gücümüz yok yani.
Evet, filmleri yaklaşık iki aylık bir sürece yayıyoruz. İki ay boyunca yani izleyeceğimiz filmleri seçmiş oluyoruz çoktan. O yüzden denk geldi gibi oldu. Evet, bu üzücü hadiseyi de tekrar deşmiş gibi olduk.
Evet, herkesin özellikle kadınların tabii ki istediği şekilde yaşaması gerektiğini de söyleyelim.
Evet, aynen. Bunun arkasındayız. Evet, konuşacağımız, ekleyeceğimiz bir şey var mı filme dair?
Ya bir şey bilmiyorum, sanki konuşmamız gerekiyor gibi de e, nereden gireceğim, nasıl yapacağımı çok bilemedim açıkçası.
<laughs>
Konuya girsen,
Girsem konuşacağım zaten.
konuyu mu bilemedim. <laughs> Yani hani konu temayla alakalı içeriğine yönelik mi yoksa oyunculuklar mı?
Bence bir şeyler konuşmamız gerekiyor. E, yani
He. Bak oyunculuklar deyince aklıma geldi. Bence oyunculuklar güzeldi. <laughs> Tamam yorumum bitti falan diyormuş. <laughs> Hoşuma gitti yani genel olarak ben onu bir belirteyim şahsen.
Evet, oyunculuklar iyiydi canım. Hani o anlamda bir yani genel anlamda böyle iğreti duran ya da sivri duran bir şey görmedim ben filme dair. Hani sorguladığı o gri alan da bence çok hoştu. Hani iyilik kötülük kavramı Halis niyet, daha doğrusu niyet kavramı sorgulanmış gibi hissettim ben. O hoştu bence. Bir de böyle geren bir yapısı, sürekli heyecanlandıran bir yapısı olması çok diri tutmuş filmi. Tekrar <laughs> baştan yorumladım ama genel itibariyle böyle düşünüyorum filme dair. İsterseniz puanlamaya geçelim. <laughs>
Ben şeyi de fark ettim. Hani kahramanın yolculuğu diye bir sistem var ya. Bu film ona da bayağı oturuyor. Hani kahramanın önce işte bir şey o, o yolculuğa çıkması yani kısacası bu şeyle başlıyor zaten altın bulmasıyla. Sonra ufak tefek bir artıya çıkıyor, bir eksiye çıkıyor. Hani o artı ve eksilerin şeyleri, derinlikleri gittikçe büyüyor zaten. Hani filmin sonuna doğru. Filmin sonunda da artık o şeyden sonra hani bir değişim gösteriyor kahraman farklı bir dünyaya girer. Saçını ve şeyini de değiştiriyor fiziksel görüşünü ve tekrar hapishaneye giriyor farklı bir insan olarak. Bütün o şeyi döngüyü çok güzel bir şekilde kurmuş yani. Filmin ismi direkt bana onu çağrıştırdı.
Puanlamaya geçelim o zaman. Genel olarak yorumladık zaten. Yine bir toparlar veririz puanlarımızı.
Evet arkadaşlar, yirmi dört bin kişi oylamış I M D B'de. yedi nokta beş puan almış. Metascore seksen iki.
Ya şey söyledik zaten film gerçekten başarılı. E, yönetmenlik açısından çok iyi. İran sinemasını hep diyoruz yani böyle farklı şeyleri izlemek hoşumuza gidiyor. En azından Asgar Farhadi'nin kendine ait bir film tadı var gerçekten. Onu böyle hissetmek, izlemek güzeldi. Konu da ilginç. Zaten gerçek bir hayat hikayesinden de esinlenme ya zaten öyle bir arkasında hikaye de yatıyor. Ben genel olarak beğendim. Biraz ama ben abi genel olarak bence Asgar Farhadi o bahsettiğim karmaşıklığı çok yapıyor. Yani bu kadar dram fazla geliyor bence. Ya tamam farklı bir yaklaşım hoş da oluyor bazen. Ama bu kadar da olmasa mı acaba? Herkes acı çekiyor abi. Filmlerinde şöyle güzel bir olay veya kahraman olmuyor. O yüzden ben Metascore'un da yakıştığını düşünüyorum ve sekiz puan veriyorum.
Ben de filmin genel olarak konusunun İran sinemasıyla örtüşmesi ve İran sineması çerçevesinde değerlendirmeye alacağım ve belirterek başlayayım konuşmaya. Zaten hani Satıcı filmini falan da çok beğendiğimi belirtmiştim. Yine oradan e, göndermeler yapmıştım e, anlatırken. Bu filmini de aynı şekilde bu bağlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Kendi içerisinde güzel bir konuyu ele alıyor. İyilik problemini de aslında böyle güzel bir sorgulatma yaşıyor aynı zamanda. Ve özellikle hani İran'ın da İslami bir toplum olduğunu düşündüğümüz zaman İslamiyet'teki niyet meselesini de irdeliyor. Bu anlamda da güzel bir sorgulatma yaşatıyor izleyene diyebiliriz. Bunu da ekleyebiliriz. Filmin işlenişi, oyunculuklar, e, akışı bu bağlamda güzeldi, e, akıcıydı diye düşünüyorum. Ben de puanımı sekiz olarak veriyorum.
Genel itibariyle gerçekten akışı güzel. Beklediğimden daha hareketli bir film oldu. Ben biraz daha ağır bir dram bekliyordum. Biraz daha yorucu bir dram bekliyordum ama burada biraz daha niyetlerin sorgulandığı bir film olduğu için biraz hareketli gördüm filmi. Yani çok uzatmayayım. Genel itibariyle beğendiğim bir film oldu. sekiz puan vereceğim ben de.
Neyse o zaman ortalama sekiz zaten.
Evet, sekiz sekiz sekiz. Gerçekten sekiz düşünüyordum ben.
Çok uğraştın, çok yordun kendini. Gerçekten Keklik Bey. Yani bu kadar hesaplama, bu kadar şey.
Evet, bu bütün şeyi hesap e, makinesine girip ortalamayı almak beni çok yordu.
<laughs> Kardeşim bu kadar yıpratma kendini.
<laughs>
Ya bu arada şey ekstra hani filmin hem konusuyla bağlantıda bu iyilik şeyi. Ya ben şöyle düşünüyorum. Yani aslında gerçek hayatta hiçbir şekilde karşılıksız bir iyiliğin olmadığı inancındayım. Yani neticede insanlar hani bir karşılık beklemediğini söylese bile o iyi hissetme duygusu bence en büyük karşılıklardan biri, insanın kendi ruhani şekilde ya da vicdanında o yaratacak şey, o da bir karşılık geliyor. Yani işin içinde hep bir faydacılık olduğunu düşünüyorum. Bu tarz bir şey de hani adam onun için yaptı veya bunun için yaptı. Saf temiz bir iyiliğin veya iyi ni- şeyin olmadığını düşünüyorum. İstemli ya da istemsiz bilinç dışında veya işte beynimizde yatan bölgelerde bir şekilde bir karşılığının olduğunu düşünüyorum. Konuyu da söylemiş olayım ekstra.
Sagopa'nın bir sözü vardı. Olması gereken şeylerin ismini iyilik yapmak koymuşlar diye. Benim aklıma bu filmde <laughs> o geldi ilk başta, bu sorgulamalar vardı ya. Zaten çat diye iade etmesi lazım diye alkışlıyoruz adamı falan gibi böyle. Ee, işte insan kötüye tevessül etmelerinde falan böyle durumlar da var.
Ya ama şey de anlıyorum ama diğer taraftan da adam adam zor durumda ya.
Evet.
Etmese de hani tersten bakınca da abi o psikolojide kolay da değil yani. O da okey. Hani kolay bir şey değil. Ama doğru yapması gereken şey de olduğu doğru. Kolay da değil yani. O konuda da diğer taraf da haklı.
Ben de madem bununla ilgili şey söyleyeyim. Friends'in bir bölümünde de bununla alakalı bir şey vardı. Ee, saf iyilik. Mesela Phoebe bunu savunuyordu. Saf karşılıksız iyilik olabileceğini. Ve hatırladığım kadarıyla saf iyilik yaptığını düşünüp mutlu oluyordu. Joey de diyordu ki mutlu oldun, karşılığını aldın, saf iyilik sayılmaz gibi böyle bir diyalog hatırlıyorum. Onu da şey yapmış.
Aslan Joey. Aynı benim kafa işte. Tam benim teorim.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bütün her yere gönderdik, gönderme yaptık. <laughs> Sagopa'dan tuttuk Friends'e kadar filmimizi de kapattık. İyi bir film oldu, hoş bir film oldu. Kendisini uğurluyor. Bir dahaki filmlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Zaten şey geçen hafta Kore filmiydi. Bu hafta İran. Haftaya da İsveç filmi. Sonra da bir İspanyol filmi. Oh bu ay bayağı geziyoruz böyle. Güzel oldu.
Ne kadar da entelektüel bir ekip, ne kadar da böyle repertuarı geniş bir kitle, maşallah.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Sen sen niye böyle bir anda <laughs> entelektüel derken tam tersi yönde gittin böyle?
Aynen. Niye böyle bir şiven kaydı ya? Aşiret paketten diyeceksin bir anda.
Bela bayram. <laughs> Fosfat Eagle'lara çatışmadan yeni çıktı falan.
Hayır, normal konuşsa zaten şey değil ters. Adam burada bildiğin bir zıtlık yaratmaya çalıştı resmen.
<laughs> Evet ya, vay be, hiçbir şey gri şey hiçbir, aman öyle şeyler işte ya.
Neyse.
Hadi görüşürüz.
Neyse öyle şeyler işte.
<laughs> Aynen.
Aynen. Hadi kendinize iyi bakın.
Burayı da izleyenlere bırakalım yorumlamasını.
Hadi güle güle. <laughs> Aynen.
Hadi bakalım, selametle.
Hadi güle güle.